Hepinize merhaba çocuklar. Merhaba yap Kıvanç. Merhaba. Bugün Kıvanç'la birlikte pikniğe gideceğiz. Değil mi Kıvanç? Bugün pikniğe gideceğiz. Piknik çantamızı aldık. Bakın. Böyle Şimşek McQueen'lı çok güzel bir piknik çantamız var. Size gösterelim. İçi çok büyük. Bakın. Suluk yeri var. Ön cebi de var böyle çocuklar. Hem valiz olarak kullanabiliyorsunuz. Hem de arkasında sırta takılıyor. Evet Kıvanç. Evet çocuklar. Pikniğe giderken en önemli olan... Ne oldu Kıvanç? Fermuarı açılmış. Evet. Fermuarları açık kalsın Kıvanç. İçine hani bir şey koyacağız ya. Sonra kapatırız, tamam mı? Çocuklar, piknikte en önemli olan şey yere sereceğimiz örtü, değil mi? Örtü bulmalıyız. Örtü çağıralım. Örtü. Bakın sepet örtümüz geldi. Evet çocuklar, şöyle bakın, çok güzel pul bir örtü. Bu örtüyü çocuklar şu ön cebine mi koyalım, arka cebine mi? Bence arka cebine koyalım. Hemen gir bakalım. Cıgırt. Gitmiş bile, bakalım. İçine girmiş. Çok güzel. Kıvanç, az önce düt dürüt diye bir ses duydum. Araba, sen mi söyledin ağzından? Niye öyle sesler çıkarıyorsun? Çocuklar gördünüz mü? Dürüt düt. Ses çıkarıyor. Çocuklar, başka piknik için ne işe yarayacak Kıvanç? Başka piknik için ne alabiliriz? Çocuklar, piknik için başka ne alalım? Örtü aldık. Çocuklar, yemek almadık. Yemek almalıyız değil mi? Yiyecek yemeğimiz olmalı. Kıvanç, yiyecek yemeğimiz yok. Ne yapacağız? Ne yemeği götürsek? Çubuk krakere ne dersiniz çocuklar? Peynirli çubuk kraker. Acaba gelir mi Kıvanç? Geldi çocuklar, Grax eti. Daha peynirli Grax. Evet, onu da koy bakalım çantamıza Kıvanç, Grax'ı. Grax'ı da koyduk. Bakın çocuklar. Evet çocuklar, şimdi orada lukur lukur içmek için su olması lazım değil mi? Kıvanç, şimdi su gelsin. Geldi. Suyumuzu da çantanın şu kenarına koy Kıvanç. Bak buraya. Tamam, burada. Çantamızın kenarına da koyduk. Başka ne lazım Kıvanç? Bardak falan koymalıyız değil mi?
Evet.
Bunlar oyuncak sepetinde olabilir. Bakalım oyuncak sepetimizde var mı? Bakın çocuklar, bir tane bardak buldum. Bu bardağı çantamıza koy. Bakın bir tane çatal belki işimize yarar. Başka ne var çocuklar? Başka... Bakın tabak var bir tane. Tabağı da al.
Çocuklar bir tane de şöyle bir kap alalım. Belki işimize mi yarar? Yarar mı? Bence yaramaz. Sen git. Git de. İşimize yarar mı? Tamam. Onu da alalım o zaman çocuklar. Tamam, onu da al bakalım. Bence almayalım. Kıvanç sen bak, bunun içinde delikler var ya. Koyduğumuz şey dökülebilir değil mi? Bu burada dursun. Başka ne var çocuklar? Limon alalım mı? Ama yemeğe sıkar mıyız? Bir bakalım başka şeyler. Kıvanç şunu da al. Bakın bir tane daha buldum. Onu da koy. Tamam, limonu da alalım. Kıvanç soğan yemiyoruz biz. Çocuklar soğan yemeğe konuldu. Hadi koy onları. Onları da koy. Çantaya koy Kıvanç. Çantaya koy. Tamam, şimdi çantamızı kapatalım. Kapat bakalım. Kapat çantayı. Aa, bulamadın mı? Fermuar bak burada suyun arkasında kalmış. Oh çocuklar. Hı, kapat bakalım. Kıvanç kapatır mısın? Kıvanç kapat. Tamam kapat. Çocuklar ben kapatacağım diyor. Kapat tamam diyorum. Anlamadı galiba. Kapat ablacığım. Bzzzt. Evet, ön cebini de kapat. Ön cebine bir şey koymuş muyuz? Kapat bakalım. Bzzzt. Bzzzt. Kapatsana. Tamam. Evet, biz hazırız. Çantanı al bakalım. Valiz yap çantayı. Valiz yap. Bak şu cırt cırtı çıkmış çocuklar şurada. Cırt cırtına takalım. Hadi sür bakalım. Gidiyoruz. Bak bakalım bana. Hadi bakalım. Kapımızı açalım şöyle. Gidelim. Çocuklar burası güzel. Burada yapalım pikniğimizi değil mi? Evet. Şimdi. Kıvanç. Gel Kıvanç. Buraya gelir misin ablacığım? Buraya gelir misin ablacığım? Çantayı da al. Evet. Şimdi çantayı aç bakalım. İçinden alalım. Dikkatli ol. Su mu içeceksin? Evet çocuklar, önce örtüyü sereceğiz. Hadi bakalım serelim. Kıvanç kalk oradan, sihir yapayım. Kalk oradan. Git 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 git. Tamam. Hadi gel Kıvanç oturalım. Oh, oturduk. Suyunu getir, çantanı getir. Suyunu buraya, çantayı niye getirmedin? Şimdi yiyeceklerimizi çıkartalım. Uuu, uuu. Tamamdır. Şimdi Grax çubuk krakeri açalım mı?
Aa, ne oluyor? Aa, ne oluyor? O ses de ne? Aa, Krax açılınca değişik sesler çıkarttı. Bir an sessizlik oldu ortada, değil mi? Sen de korktun, ben de korktum. Ne oldu ya? Evet, Krax'ımızı da aldık. Şimdi Krax'ımızı al bakalım Kıvanç, bu senin. Biraz tabağa koyalım mı? Krax'ımızdan alayım biraz şöyle. Bekle, şöyle biraz tabağımıza koyalım, değil mi? Hadi yiyelim bakalım. Çok güzel çocuklar. Beğendin mi Kıvanç? Çocuklar, bu Krax sihirliymiş. Bakın arkasında da yazıyor. Bunu sihir yapıp açınca böyle sessizlik oluyormuş. Çok güzel. Kıvanç, bana biraz su doldurur musun bardağa? Biberondan biraz bana su doldurur musun bardağa? Ay, teşekkür ederim. Bunun içi boş. Doldursana çocuğum. Bakın. Suyumu da içeyim. Çok güzelmiş çocuklar piknik, değil mi Kıvanç? Çocuklar, siz de piknik yapın. Bay bay.